Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Kıvılcımı oyna deyip duruyordunuz 2 gündür. En azından istediğiniz bir video olsun diye böyle yaptım. Kupa bir kasıyorum, bir düşüyorum. 1800'e çıkıyorum, 1700'e düşüyorum falan, bilmiyorum. Bir deste bulamadım çünkü her destede şey var. Prenses var, efendim okçular var. Hani derdi bitmiyor. O yüzden şöyle çıkalım, mini Pekka atacak büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok. Buradan dev goblin atamasın diye zaten böyle oynadım. Tamam, şöyle yapalım biz gene de. Mini Pekka'mız dönmüş oldu. Güzel. Yani bir kaleye alarak başladık en azından. İyi. <clears throat> O. Şövalyeyi atmamamız daha iyi oldu bu arada. Tamam. Kıvılcım arkadaşlar, biliyorsunuz zaten Kıvılcım'la aramızı. Hiç güvenmiyorum. Duruşu bile bana böyle hani dosta korku düşmana güven veren bir kart gibi geliyor ama inşallah yanılıyorumdur. Hiç de yanıldığımı da düşünmüyorum, onu da söyleyeyim. Neyse ya. 10 iksir olsa da bekleyeceğim. Tamam, beklemeyeceğim o zaman. Şöyle atalım. Bir öfke basılır. Sanki bir şey satıyormuş gibi söyledim değil mi? Bir öfke basılır. Güzel güzel. 3 tacımızı aldık mı acaba? Alamadık. Alabilir miyiz? Her an alabilirim. Alıyor gibiyim, alamadım. Yapacak bir şey yok. Kart döndürürüz o kadar herhalde. Bu kadar şeyde 3 taş atamayacağına göre gelip isme bak, water, su. Amerikalılar bunu böyle water diye okuyormuş arkadaşlar. Bir de bana İngilizceme laf edersiniz. Benden çok daha kötüleri var. <coughs> Ulan bunu Mini Pekka çarpmayla mı tutsam, Mini Pekka evrimli şövalye ile mi tutsam, tutmasam mı hiç? Gel böyle. Tatlılığı gördünüz mü? Adeta gel böyle, gel böyle gel. Yapma. Yapma kızım. Gel böyle. Kıvılcım vur. Vur vur. Ha. Ulan kaleye hasar. Neyse. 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 Böyle aptallık yaparsak çok feci şeyler hak ediyoruz zaten de. Güzel. Bir an mini Pekka'yı böyle alev topuyla tahmin etti zannettim. Vallahi diyecektim helal olsun diye. Beklemiyordum çünkü. Yani bundan beklemiyor insan arkadaşlar. Barbarlar atacak. Ana kuleyi niye vermemeye çalışıyorsun? İbine.
Tamam. Şerefsize bak. Al orayı. Al orayı. Ha, orospu çocuğu. Water'sın sen. Susun amına koydum. Su su. İsmini su koydun orospu çocuğu. Ananın. Piçe bak. Şerefi var. Namusu var. Üç taş vermiyor. Piçe bak hele hele. 140 canla kaleyi kurtarınca adam oldu başıma göt. Arkadaşlar bak zaten şu kıvılcıma mıvılcıma vallahi yorumlarda yazıyorsunuz istiyorsunuz diye katlanıyorum bu ipneye. Hani şu beğenileri arttıralım. Bak 300-400 sınırını geçemiyoruz. Beğenileri biraz arttıralım. Abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Abone olun demeyi unutuyorum ama güzel bir artış var son 4 gündür. YouTube önermemeye çalışmasına rağmen kanalı bir şekilde iyi gidiyoruz. Teşekkür ediyorum. Ya boş ver devi siktir et. Güzel. Kıvılcım hadi bakalım. Aptal orası. Tövbe estağfurullah. Hayır dev kadar hasar vuramadık. Adam tek bir kart attı ya, atak yapsaydı bari. Çok gücüme gitti böyle olunca da. Kıvılcım ona siksen vuramaz. İyi tanırım. Tanımıyormuşum. Hayret. Hayret subhanallah. Sen iyiydi bir kartsın yani öyle mi? Neyse şimdi bir şey derim de o zaman da dersiniz ki ulan vursa yaranamıyor, vurmasa gene yaranamıyor da arkadaşlar 20 maç verdirdikten sonra bir maç aldırmak yani kar mıdır? Neyse. Az önceki ipne 3 taş atamadım. Acısını bundan çıkartayım bari de. Ya nereden atarsak atalım sıkıntıya düşeceğiz kıvılcımı. Direkt diğer taraftan dev mezarlık basabilir ama mezarlık oynuyor mu onu da bilmiyorum. Salladım ama yani olabilir. Allah kahretmesin. İyi bir hamle yapmadı bu arada. Biraz zorlasak kaleye dokunamazmış. Öfkeye keşke girmeselerdi kendi kartlarım çünkü önüne bir şeyler dizmek istiyordum ama ne yapayım şimdi. Hadi ya şerefsiz. Ulan çarpmayın. Ya yok abi ya. Öyle hatalar yapıyoruz ki gerçekten şaşırtıcı. Dönüşünü çok feci yapacak biliyorsunuz değil mi? Devi nasıl tutacağız? Okçular oradayken hiç bilmiyorum.
Bir şey olmaz. Minyonlardan hiç korkutucu bir kart değil zaten. Tamam, güzel tutabildik yani. Gerek yokmuş mini PK. Atmasak 3 taca gidebilirmişiz biliyor musunuz? İşte biraz değil bayağı hatalı oynadı. Okçuya bak maşallah maşallah. Zencilerin ki bu kadar uzun değil diyecektim de neyse çok sabrım sınanıyor ama. 3 taç alabilirdik biliyor musunuz? Aa, alabiliriz. Hala alabiliriz. Gel. <laughs> Yo yo, kurtarmaz öyle şeyler seni. Asla kurtarmaz biliyor musun? Onu bile atmayacağım hatta. Ne yapıyorsun oğlum, kendine gel. Hadi bakalım. Amına koydumun Japon'u seni. Bayrağı gerçi bu Güney Koreli olabilir. Siktir et. Güney Korelilere kızmıyorum arkadaşlar. Onlarla çok şeyim yok. Bir derdim yok. Çünkü Güney Koreli kadınları çok neyse. Direkt şöyle 3. maçımıza da geçip ilk iki maçı bir şekilde en azından çıkartabildim. Evet. Gene mi mezarlıkçı geldi acaba karşıma? Neyse. İlk kartı atmayacağım. Belki muhafız falan oynuyorsa. Abi bu evrimli okçuları ama niye böyle oluyor ya? Herkes mi bu kartı oynuyor yani? Yok mu oynamayan piyasada? Bir enayi biz miyiz? Gerçi bir enayi biz değil. Bir enayi bunlar lan. Neden para veriyorsunuz abi bunlara? Ya 20 euro bile olsa değer mi abi ya? Oyuna vermeye. Diyeceğim ama ben de zamanında çok verdim. Şu an sinirden vermiyorum. Anti atıyor diye. Kıvılcım ikinciyi de vuracak gibisin. Hadi hay maşallah şu güzellik değil mi? Ama bak anasını... Ya abi ondan sonra da laf yapınca laf yaptı oluyor. Ya küfür edince küfür etti oluyor. Ya bu eziklik değil de ne be kardeşim ya. Oo. Öfke basılır mı acaba ama çok iksir harcayacağız ya, boş ver. Gerçi adam yetenek bastı, biz öfke basmalıydık arkadaşlar. Tamam, bir hatadan bir şey olmaz ama daha fazla hasar verebilirdik yani. Şöyle yapalım. Biraz hasar vursun. Biz de arkadan çıkacak fırsat bulalım. Tamam, atıcı atması güzel oldu. Aynı taraftan kıvılcım en azından gönderebiliyorum. Bu arada zaten atıcının 2 deste, 3 destesi var. Kraliyet devi, mezarlık şey bir de. Oduncu balon. O yüzden güzel. Kıvılcıma vuramaz herhalde. Ha, şu an vurur. Neyse, adamın ezik oyuncu olduğunu bildiğim için çok sıkıntı yapmıyorum neyse ki. 2x'e yaklaştığımız için bir atak yapma fırsatımız var.
Aa, okçulara niye vurmadılar acaba? Okçulara nasıl vurmadı acaba Dev Goblin arkasında iki tane escort? İki tane böyle taşınıyor ya, sırtta taşı. Bilirsiniz böyle. Onlar sırtta taşınmayı severler. Ya ciddi misin sen ya? Neyse en azından Kıvılcım bekliyor da önüne bir şeyler yiyeceğim. Abi Kıvılcım'a işimizin düşmesi kadar kötü bir şey yok. Şunun insafına kalmak nasıl zor. Ki bir anlasanız beni var ya, bir gün anlayacağınız ama. Güzel, yakalamış olabilir miyiz? Hayır. Olabilir miyiz? Kıvılcım vur! Oraya değil! Ha, oh, oh, işte böyle, işte böyle, işte böyle, işte böyle. Oh be. Subhanallah, Kıvılcım vurdu. Bugün çalıştı ya, hayret. Maaşını ödediler herhalde. İnanılmaz. Gerçekten Kıvılcım'ın vurması değil mi? Gerçekten şu an yüzümdeki ifadeyi görseniz o kadar şaşkınım ki. Kıvılcım'ı kaleye vurdurabilmek öyle zor ki arkadaşlar. Kaleye vurdum onu da bilmiyorum. Karta vurmuştur en azından, o kadar da yani. Neyse neyse. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.